Evet arkadaşlar, bir pazar sabahı erken saatte, saat şu anda Almanya'da sabah saat 6. Uzun bir yollara düşüyoruz ve İtalya'ya ve geçen sene sportif sazan avlarını yaptığımız Salasko'ya gideceğiz. Ve 8 gün 8 gece orada kamp kuracağız. Bu kampta geçen sene damadım Mustafa ile biz yalnızdık ve bu sene bize bir arkadaşımız daha var. Her zaman Almanya, Fransa ve diğer devletlerde tanıdığınız Ahmet Bekmen Usta da bizimle bu sefer beraber olacak. Ve geçen sene 10 numarada kaldık. Bu sene 4 ve 5 numarada, 2 numarada avlanacağız. Ve bu akşam bize yerimizi teslim edecekler. Çünkü halen gittiğimizde 2 Alman veya İtalyan takımları orada balık tutuyorlar. Ve İtalya avları gerçekten çok zor bir avlar. Zor derken çünkü ortalama şu anda gölde 20 numara var arkadaşlar. Her bir numarada 2 tane balıkçı var. Her bir balıkçının da 4-6 o attığını düşünürsek ve ortalama 160 tane suda olta oluyor. Yani yerler çok önemli, yemlerimiz çok önemli, tabii nasip de çok önemli. Ve bizim de geçen seneden güzel biraz tecrübemiz var ama balıkçılık her zaman da nasip işidir. Her geçen sene çok büyük balıklar yakaladık. 28,5 kiloya kadar. Bu sene daha büyük yakaladığımız zaman ne olur? Kendi kendimizi kandırmış oluruz. Gerçekten dünyanın en büyük balıklarından birkaç tanesi var. Büyük pulluları var 40 kilo üzerinde. Tekrar aynalı var 30 küsür üzerinde, 35-36 kilolarda. Nasip diyeceğiz arkadaşlar. Tecrübemiz var. Yemlerimize güveniyoruz. Tecrübemize güveniyoruz. Umarım, ne diyelim usta, evet sen de merak ettin. Geçen sene Ahmet Usta da merak etti. Bizi kısa videolarda seyretti. Ercan dedi bu sene ben de sizi beraber tutacağım dedi.
Ben hayırlı sabahlar diyeyim. Ercan Usta, ben senden fazla heyecanlıyım. Beni davet ettiğin için çok teşekkür ederim. Oradaki en ağır sazan balığının 46 kiloya kadar var olduğunu biliyoruz.
Evet.
Artık 38, 44, 42 inşallah nasip tabii ki şart, ama senin tecrübelerin, yapmış olduğun, yaptırmış olduğun yemlerin kalitesiyle biz inşallah yani çok neşeli olarak geri döneceğiz.
Nasıl?
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda sınıra çok az bir mesafe kaldı. Ortalama 12 kilometre sonra İsviçre sınırına gireceğiz. Gördüğünüz gibi 2 saat 45 dakikadır yoldayız.
Bu sene pek beraber olamadık. 10 gün, 8 gün, evet 10 gün diyorum ama 8 gün beraberiz.
Evet.
Eskileri iade ederiz. Hakikaten sen bir sefer gittin. Sonra takip de ediyorsun. Çok büyük balıklar var. Bende heyecan çok.
Arkadaşlar
Diyecek laf bulamıyorum. Evet.
aynen Ahmet Ustamız da dediği gibi hangi avlara giderseniz gidin arkadaşlar. Bu çünkü 20 kilo balık olmuş, 25 kilo olmuş, 30 kilo olmuş önemli değil. Bu heyecanı örneğin 30 yıldır kendi federasyona bağlı gölümüzde, örneğin Freudenberg'de sportif sazan avları yapıyoruz. İnanın her seferinde oltaya hazırlıklara başladığımız zaman yine heyecanı yaşıyoruz. Çünkü doğa, su her zaman için sürprizlere karşı karşıya kalmıştır. Çünkü her zaman beklenmedik bir balık yakalanmıştır. Örneğin bu sene bir kendi gölümüzde bir ağacın altından bir balık çıkartmıştım. Ben Mustafa ile beraber kayığı aldık ağacı. Ve o ağacın altından yakalanan balık büyük tek tek pullu bir balık. Mesela Daisa'yla üçgen pullu denilen balık daha bizim Freudenberg Gölü'nde yakalanmamıştı. Ve ilk defa biz yakaladık onu. Hani demek istediğim, devamlı avlandığınız avlakta bile sürpriz balıklar devamlı olmuştur. Mesela gideceğimiz gölde de hatta söylüyorlar 30 küsur kilolarına bir balığın 7 senedir yakalanmadığını söylüyorlar. Örneğin biz Fransa avlarında da bunları çok birebir yaşadık. 4 sene 22 kilo öncesi yakalanan balığı hiç kimse yakalanmadan biz yakaladık. 28,5 kiloyla. Yani bu hani demek istediğim, her zaman doğada olduğunuz zaman sürpriz avlar sizi bekleyebiliyor. Yani bunun heyecanını yaşamalısınız. Yani tabii gittiğimiz, tuttuğumuz avlarda küçücük bir avlaklar değil, büyük göller ve dediğim gibi büyük usta balıkçıların olduğu ve reklam şirketlerinin olduğu, yem şirketlerinin ve malzeme satan, hatta televizyonların, medyanın en büyük ilgi odağı olduğu bir göle giriyoruz arkadaşlar. Bu da bizim bir Türk balıkçılar için çok önemli bir şey. İlk defa bir Türk balıkçısı girmişti bu İtalya'ya ve dünyanın dediğim gibi en büyük pullarının olduğu göle. Hani dediler biz dediler ilk defa Türk balıkçısı görüyoruz dediler. Biz de bundan çok gerçekten gurur duyduk. Çünkü hani bir sade bir Türk'üm demek ki siz elinizde sadece imkanlar buna değil ve de belirli bir seviyeye geldiğiniz zaman bu tip iletişimler çok önemli, arkadaşlıklar çok önemli, dostluklar önemli. Mesela örneğin biz oraya gittiğimiz 4-5 numarada sadece belirli şirketlerin avlandığı, genelde ağırlıkla İtalyanların avlandığı ve bir Türk balıkçılar gidiyoruz. Yani bu da bizim için çok büyük bir gurur kaynağı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda geldik. Ne yaptık? Bir yandan eşyalarımızı kuruyoruz, bir yandan hazırlıklar yapıyoruz. Çünkü burada dediğim gibi ilk daha gecemiz de olmadı. Normalde akşam üzeri saat 7.30-8 gibi İtalyan takımları kalkacaklardı. Biz geldik 4.30'da, onlar da 5 gibi kalktılar. Ortalama saatin 7 olduğunu tahmin ediyorum. Ve biz de oltalarımızı kurduk ve de atacağımız yerlere, evet, marga oltası diyelim, yani kontrol oltasından kontrol ettik. Ve de şu anda özel yaptığımız formül yemleriyle tek tek takıyoruz. Çünkü dediğim gibi normalde 4 ve 5 numarada her iki numaraya da normalde üçer tane hakkımız var. Ama biz bu arkadaşlar üçer tane derken balıkçı başı 3, 6, 12 olta. Yani biz o kadar usta balıkçıyız. Yani 12 oltayı bir Ortalama 2 bölgeye toplayacağız ve 4-4 kuracağız. 4 tane 4 numaraya, 4 tane de 8 numaraya atacağız. Yani hakkımızdan olan daha az olta kullanacağız. Ve tabii ki burada şu az önce konuştuğumuz İtalyan iki tane takım 2 gün kalmışlar. Balık yakalayamamışlar. Ama biz baktık tabii tuttuğu yerler biraz bizim keşfettiğimiz yerlerden daha değişik tutuyorlardı. Aslında İtalyanlar burayı daha iyi şey yapıyorlar, tanıyorlar. Fakat bu da onların iyi tanıdığı ve çok büyük balık yakalayacağı anlamına gelmez. Çünkü bizim de burada geçen seneden tecrübemiz var. Umarım, ne diyorum arkadaşlar? Evet, en büyük balıklar bu Salasko'daysa biz de Salasko'dayız. Evet, geldik, oturduk, bekleyeceğiz. Nasibimizde varsa bu büyük balıklardan en azından diyorum arkadaşlar bir tane yakalayacağız diyorum. İnşallah yakalarız. Tam 120 metreye tam sandbank yani platonun üzerine atıyoruz arkadaşlar. Çünkü ortalama bu bölgeler 7,5, 8,5, 9, o 6 metre ucu orası da tam yerini tam düşürmemiz lazım. Çünkü diğer bölgeler ortalama 110-195 metrede atacağız. Ama bu sol oltamız 120-125 metreye düşürtmemiz lazım. Ve ki orada balık vurdurabilelim arkadaşlar. Evet, tekrar atacağız.
İşte o şeyin otların başlangıcına çek.
Ortadan başlangıç. Evet.
Orada gidip çam ağacına atıyor yine devam.
İyi değil.
Biraz değil.
Ah.
Şimdi daha fazla derindi.
Nerede? İyi. Belli olmaz ha.
Normal çünkü akşamüstü vuruyor.
Oğlum.
Bak ağlar öyle.
Hadi öbürünü al, öbürünü al.
Yok gitmiyor Ercan. Gitmiyor Ercan. Hayır. Hayır.
Küçüğünü alsın. Havada açılıyor.
Havada açıldı, havada açıldı.
Yer tam sıkışmadı mı yoksa havada mı?
İşte. Görmedim atarken kapalıydı.
Az şöyle Ahmet amca eline sık her taraftan
Ha. Aa, şimdi oldu gördüm. Şimdi oldu işte bak. Çok yukarı çıktı. Çok yukarı çıktı bu sefer. Yine de iyi, çok yukarı çıktı.
Ama iyi.
Yani hakikaten çok ileri gidecek.
Yukarıya dikmesem karşıya vurduracağım ha.
Ama onun bir faydası olmaz ki bize.
Şeyden elime elliği tam şey yapamıyorum. Elliğin gerisine geldiği zaman ya geç bırakayım ya şey.
Şeyi öğrendin artık. Sen söyle. Tehlikenin nereden geldiğini öğrendin. Nerede de takıldığını öğrendin. Şimdi şey yapman lazım artık.
Artık elliğin şeyini, elliğin arkasına geldiği zaman ya geç bırakayım ya işte. Oltuyu tam karşıya gidiyor.
Evet. Böyle roketleri toplayayım.
Al al beri gel.
Evet arkadaşlar. Şu anda İtalya'da adam ilk balığımız.
Evet, inşallah nasibi devam eder.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet Ahmet abi ne diyorsun?
Büyük olur inşallah. Ne diyeyim usta? Şöyle sağa gitti. Sağa doğru git ki.
Evet Ahmet abi. Aha.
Buranın bir tuhaflığı ama şitoya zıplamıyor. Normal şitoya oltaya vurur vurmaz zıplaması lazım orada. Ama burada zıplamıyor.
İşte.
Ha, şimdi ağırlığını hissettirmeye başladı arkadaşlar.
Şeyin Ercan, şöyle sen daha iyi değil mi?
Ha abi? İyi Ahmet abi bu yukarı burada alacağım Ahmet abi.
Ha tamam.
Burada suya girer Ahmet abi. O tarafa gitmeye gerek yok. Evet arkadaşlar ağırlık var balıkta.
Usta ağırda olduğu zaman ne oluyor? Büyük oluyor değil mi ustam?
Öyle. Kendisini belli ediyor. Çünkü
Evet ustam, ben suya giriyorum. Sen bana file veriyorsun.
tabii.
Çünkü balığımız bize doğru yüzüyor arkadaşlar. Evet. Devam edelim.
Sen sar. Ercan sar. Sen.
Say Ahmet abi geliyor. Evet arkadaşlar, buralar yukarı olduğu için biraz suya gireceğiz. Çünkü hani bakın buradan yavaş yavaş derinleşiyor. Usta işte gibi benziyor. Mersin balığını andırıyor gibi geliyor arkadaşlar. Çünkü balık ağır hareket ediyor fakat her an su üzerine çıkıp zıplayacak gibi hareketler yapıyor. Yani yabani otçu da olabilir arkadaşlar. Bakın. Devamlı ortaya vurduran usta ne diyor? Bak bak.
Otçuya benziyor usta.
Sazan da. Sazan ya sazan ya otçu.
Otçuya benziyor Ercan.
Otçu değil mi? Bana da bana diyor.
Ya.
Çünkü çekiş o. Normal sazan değil.
Çok büyük bir sazan.
İşte büyük de değil ama.
Evet arkadaşlar.
Ama olsun, başlangıç aldık.
Evet.
Çok büyük sazanlar var. Mustafa dalga geçme.
Dalga geçiyor. Önemli olan.
Ha. Vurması hani aldık, başladı artık.
Tabii. Evet arkadaşlar.
Ha.
Ne yapıyor? Şey pazarına ha. Aynada.
Pullu pullu.
Buldun mu orada?
Pullu.
Evet arkadaşlar, bu sene aynen ha.
Aynalı lan sırtından hem de şeyle ha. Dry sahillik ha.
Evet.
Güzel balık ha. Yine güzel Ercan'ım.
Evet arkadaşlar, ilk balığımızı İtalya'da aldık. İlk balığı ben çektim. İkincisini Ahmet Usta çekecek. Evet ustam, al bakalım.
Şöyle elinde bir tasaklı şey çekilsin sal. Çıkarma bari.
Öyle yapacağım Ahmet abi.
Hadi bak. Ufak da değilmiş ki Ercan'ım. Ha çıkmış lan.
Ne var Ahmet abi? Ha. Zaten baksana ağdan da kurtarmış Ahmet abi. Küçük ya. Evet arkadaşlar, ne diyelim? İlk balık geldiyse, küçük geldiyse arkası da gelir bunun.
İş. Hadi bakalım.
Evet abi. Arkadaşlar bunu ben tutamayabilirim. <laughs> Evet.
Döndü, gitti.
Gidiyor. Gitti. <laughs> İkinci günümüz şu anda. Zaten dün gece geldik. Oltalarımızı anca attık. Biraz yemleme yaptım ama asıl yemlemeye, hatta da Mustafa'nın ben kamerada çektiğini iyi biliyorum arkadaşlar. Asıl yemlemeyi bu az önce ortalama 2 saat boyunca yaptık. Neden yaptık? Dedik. Çünkü gölde biliyoruz tuttuğumuz bölgelerde olsun şeyde olsun çok büyük sazanlar var. Umarım bu balık usta başlangıç arkası de gelecek bunun.
İnşallah.
Evet. İtalya sportif sazan ağlarımızın ilk günü. Daha arkadaşlar bugün şu anda pazartesi günü. Pazartesi 17 Ağustos, 24 Ağustos'a kadar buradayız arkadaşlar. Yani pazartesi hatta geceye vurduğumuz zaman 7 gece 8 gün buradayız arkadaşlar. 8 gün 8 gece bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi yemlerimiz hemen kendini gösterdi. Bu çok önemli bir unsur. Aynen oltamızı atacağız. Devam edeceğiz. Hepimize rastgele.
Ahmet duymuyor.
Çekiyor.
Baba balık. Baba.
Koş koş çabuk. Balık var gel. Ortada.
Sen çek Ahmet abi. Tamam. Ben de köşeye sokar hadi. Tamam mı Mustafa?
Ha?
Sıra sen Ahmet abi ha.
Aa.
Hadi Ahmet abi.
Bilmiyorum ki. Bak.
Bak yavaş yavaş Ahmet abi yavaş. Yavaş. İpler ince ha. Süper. Yavaş aynen süper. Sen burada kal. Sen çek.
Tamam. Yavaş yavaş. Balık boşta da. Sola gidiyorsa sola geliyor Ahmet abi. Gel sola geç. Evet arkadaşlar. Fransa'da, İtalya'da üstten alamadı abi. Üstüne taktım bakın. Gel. Evet arkadaşlar, İtalya'da ikinci balığımız vurdu. Tabii ne yapacağız? Biz ne demiştik? Sıradan çekecektik. Ve Ahmet abi yavaş yavaş çekiyor. Çünkü neden? Her yer boş. Zamanımız var. Ondan yavaş yavaş çekiyor. Umarım güzel bir trofidir. Ama bizim için önemli olan da balığın vurması. Gerçekten. Evet, oltanın aksiyonuna dikkat edersek gerçekten güzel balığa benziyor. Ahmet abi ne diyorsun? Tam vakti.
Usta ağır.
Olsun Ahmet abi. Evet, gerçekten arkadaşlar balık çok ağır hareket ediyor. Ve bir de tabii zamanımız var. Ben çünkü görüyorsun arkadaşlar, bulunduğumuz yerde hemen çok derin bir kande var. Ve ne yapacağız? Kandenin burada kesinlikle iplerimizi vurdurmayacağız. Çünkü iplerimiz ince. Değil mi usta?
Evet.
İplerimiz 30'luk ipler. Çünkü ortalama en az 100-110 metrede, 100, hatta 5 numarada 120 metreye alıyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı ne yapıyoruz? Zamana bırakıp güzelce çekiyoruz. Ve de ayrıca üçüncü günümüz yemlerimiz yavaş yavaş salaskaya alıştı. Tabii bunda da geçen seneden de şeyimiz var usta, tecrübemiz var. Evet, çok ağır hareket ediyor arkadaşlar. Balığın kesinlikle küçük olmadığı kesin. Daha usta çıkmadı su üzerine.
Yok usta ağır.
Buradan çek zaman abi. Evet.
Kendi ağırlığı var üzerinde.
Evet.
O da üzmüyor beni.
Evet. O üzmüyor. Sen de onu üzmeyeceksin usta. Çünkü buranın balıkları çok az vuruyor. Büyük vuruyor. Adem sen şöyle az uca gel çadıra doğru. Çünkü balık otlara doğru iplerimizi tutturmaz. Aynen oradan devam et usta. Çünkü bu kandaya yanaştırmayacağız balığımızı.